Merhaba arkadaşlar, ben Ege ve bugün evet FIFA on beş serisi çekecektim ben. Çünkü çok düşündüm düşündüm. FIFA on beş serisi çekeceğim çıktığında. Baya yani düşündüm ben bu olayı, neden bilmiyorum. Ben de nasıl bir kadro kurmak istediğimi, işte kadromu göstereceğim ben. Burada yani Futhead diye bir sayfa var. Burada FIFA on beşte kadromu kuracağım. Tamam, ben zaten linkini atarım orada. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir. Neyse, çok uzatmayalım. Ben kadromu ne yapacağım, ne yapacağım. Zaten önemli, ayrıntılı konuşacağım ben sizlerle. Burada dört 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 iki var mı? dört dört iki. Sanki ben üç beş iki yapacağım. Neyse. Şu anlık bir deneyelim. Şimdi. Evet. Çok güzel. Tamam. Dene. Abi heh. Tamam şimdi. Ne? Squad name falan. Hı. Tamam, ben şimdilik böyle yapayım. Ha. Yapam. Yapabilecek miyim şimdi ben? Aynen G F C yazdım. Nasıl yazıyoruz ya biz? Tamam. Bir dakika. Bulacağım ben. Tekrar. Tamam, tekrar.
Heh. Tekrar gel. Şimdi geldi. Yoktu. Harbi yoktu. <laughs> Uğraştım bayağı ya. Gerçekten yoktu. Gördüğünüz gibi bunlar olmalıydı. Evet şimdi. Kaleci. Bu mu o mu? Buna mı? Bu mu çıkıyor? Yok, bu mu çıkmıyormuş. Bir dakika. Hop tamam. Tamam. Kalecinin adı ne olacak? Ben Türk böyle ve de yabancılar karışım bir kadro kuracağım. Türk Ligi işte. Hmm. Vallahi ben de sizlerle düşünüyorum şu an. Buffon. Doğru mu yazdım ben? Buffon yazdım, evet. Bakmıyorum ki hiç. Anam Buffon. Buffon'u kaleci yapmayı düşünüyorum. Sonra C B. Onu da Eboué. Öyle mi yazılıyordu bilmiyorum tam. Şimdi. Heh. Eboué. <laughs> Evet şimdi. Ondan sonra sağlam bir tane şey yapacağım. Güçlü bir defans. Güçlü ve sağlam. Geçit vermeyecek böyle. Kaslı bir adam. Geçit vermiyor böyle. Hayatta vermeyecek geçit böyle. Nasıl birisi olacak ki o? <clears throat> Bir dakika sesim. <clears throat> Bruno Alves olabilir mesela. Doğru mu yazdım ben? Alves. İyiymiş. Alves. Solda. Bir dakika. Dur dur. Bir bırak. Burada şey yapacağım. Çık sen. Nasıl çıkıyorsun? Hiç bilmiyorum vallahi. <laughs> Şimdi. Hı, tamam. Aynen. Şimdi. Hmm, buraya kimi koyacağım? Bir dakika, Gökhan Gönül orada mı oynuyordu?
Geriye tabii Melo. Ne kadar sevmesem de Melo iyi. Bakayım. İyi yani. Bir oyuncuya göre şimdi. Peki bir düşünelim. Ben kimi koyabilirim? Bir dakika. Çektim. Hiç yaptırtmayacaktınız aynen Oğuzhan. Evet. Vallahi çok düşüneceğim ben bunu herhalde. Bir düşüneyim. Bir dakika. Sneijder olur mu oraya? Olur bence. Bence güzel olur buraya. İki şeyle böyle. Tabi böyle biraz uyumlu olmayacak ama. <clears throat> Ya da dur ya. Burada Gökhan oynar mı? Acaba? Gökhan Gönül'ü koyacağım. Buraya. Buraya da Caner'i koyacağım. Aynen. Caner Erkin. Buraya da en arkada işte ondan bir arkası. Çok oyuncu var aslında. Ama Neymar'ımı ne koy? Neymar'ımı koyayım. Merak ettim şu an ha. Neymar aslında olabilirim ki oraya. Tam bilgim yok onun için. Hmm. Olmaz sanki. Bir dakika. Evet, bir kapı sonrası tekrar beraberiz. Hmm. Burayı Özil. Burayı Messi. Ve burayı da hmm.
Kendisini çok severim o nedenle. Neden yaptım bilmiyorum. Evet, Buffon, Alves, Alves. Evet, linkini atacağım zaten bunun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.